Merhaba sevgili öğrenciler. Şimdi beşinci sınıf Sosyal Bilgiler dersinden daha önce de görmeye başladığımız Ülkemizin Yönetimi ünitesinin geçmişten günümüze ülkemizin yönetimi konusunu göreceğiz. Çocuklar, Kıbrıs ilk çağlardan itibaren birçok devletin egemenliği altına girdi. O dönemlerde, yani ilk çağlarda daha çok monarşi yönetimi ile oligarşi yönetimlerine rastlamaktayız. Zaten daha önceki dersimizde yönetim şekillerini görürken monarşinin ve oligarşinin geçmişte, yani ilk çağlarda daha çok kullanıldığından bahsetmiştik. Kıbrıs Adası'nı bin beş yüz yetmiş bir yılında Osmanlı Devleti'nin Venediklilerden alması Türklerin Kıbrıs'taki egemenliğinin başlangıcı olmuştur. İlk çağlardan itibaren birçok devlet egemen olmuştur Kıbrıs'a, fakat ilk Türk egemenliği bin beş yüz yetmiş bir yılında Osmanlı Devleti'nin fethiyle başlamıştır çocuklar. Osmanlılar ilk olarak idari teşkilatı kurdu. Kıbrıs bir eyalet kabul edilerek adaya beylerbeyi, yani vali atadı. İdari teşkilat yönetim sistemi demektir çocuklar. Yani Osmanlı adayı fethettikten sonra ilk olarak yönetim sistemini kurdu. Kıbrıs'ı bir eyalet, Osmanlı'nın bir eyaleti olarak, Osmanlı Devleti'nin bir eyaleti olarak kabul etti ve adaya, adayı yönetmesi için bir vali atadı. Farklı dinlerden ve milletlerden olanların da her türlü sorununa çözüm getiren Osmanlı'nın geleneksel millet sistemi politikası Kıbrıs'ta da uygulandı. Nedir millet sistemi? Osmanlı'nın fethettiği topraklardaki farklı dinlere veya farklı milletlere ait insanların haklarını koruyarak onların her türlü sorununa çözüm bulma sistemidir millet sistemi. Yani kimsenin hakkını yemeden onların haklarını koruyarak onlara destek olmaya çalışıyordu Osmanlı Devleti. Osmanlılar fetihten sonra Kıbrıs'taki Ortodoks Kilisesi'ne eski hak ve ayrıcalıklarını geri verdi. Başpiskopos yalnız dini lider değil, aynı zamanda Hristiyan Ortodoksların en etkili temsilcisi olarak kabul etmişti. Çocuklar, Osmanlı bir e, İslam devletiydi, Müslüman bir devletti. E, Osmanlı'dan önce adada yaşayanların büyük bir çoğunluğu Hristiyan Ortodokstu. Osmanlı onlara e, sahip olduğu hakları geri verdi ve Hristiyan Ortodoksların dini lideri unvanına olan başpiskoposluğa sahip olan kişiye de sadece dini liderlik değil, tüm bu Hristiyan Ortodoksların da en yetkili temsilcisi unvanını vermiştir.
Osmanlı egemenliği Kıbrıs'ta üç yüz sekiz yıl sürmüştür. Birçok devlet egemen olmuştur Kıbrıs'a, fakat bunların içerisindeki egemenliği en uzun süren Osmanlı Devleti'ydi çocuklar. En uzun egemenliği sürdüren Osmanlıların Kıbrıs adasını bin sekiz yüz yetmiş sekizde İngiltere'ye, yani Birleşik Krallık'a kiralamasıyla Kıbrıs'ta İngiliz dönemi başlamış oldu. O dönemlerde Osmanlı'nın iç, iç, kendi içinde yaşadığı bazı sorunlardan dolayı adayı geçici bir süreliğine İngilizlere kiralamak zorunda kalmıştı. Daha sonra bin dokuz yüz on dört yılında İngiltere Birinci Dünya Savaşı vesilesiyle adayı tek taraflı olarak ilhak etmiştir. Yani Birinci Dünya Savaşı'nda artık Osmanlı iyice gücünü kaybedince İngiltere bunu fırsat bilerek Kıbrıs adasını tek taraflı olarak ele geçirdi. Adaya vali tayin ederek adayı bir vali ile yönetmeye başladılar. İngiliz yönetimini benimsemeyen Kıbrıslı Türkler ve Kıbrıslı Rumlar İngiliz yönetimine karşı çıktılar. Çocuklar, İngiliz İngiltere yani Birleşik Krallık adayı ele geçirdiğinde buraya e, vatandaşlarını getirmedi. Sadece yönetici atadı ve adanın yönetimini üstlendi. Kıbrıs'ta büyük bir çoğunluğu Rum ve Türklerden oluşan bir halk vardı ama yönetici bir İngilizdi. Adada yaşayan Kıbrıslı Türkler ve Rumlar da bu durumu benimsemediler. Bu duruma karşı çıktılar. Ve böylece bir anlaşma yaparak bin dokuz yüz altmış yılında Kıbrıslı Türk ve Kıbrıslı Rumlar ortak bir devlet, yani Kıbrıs Cumhuriyeti'ni kurarak yönetimi ele aldılar. Böylelikle adadaki İngiliz yönetimi de sona ermiş oldu. bin dokuz yüz altmış yılında Kıbrıs Cumhuriyeti'nin kurulmasıyla adada Cumhuriyet yönetimi başlamış oldu. Kıbrıs Cumhuriyeti'nin, yeni kurulan Kıbrıs Cumhuriyeti'nin anayasasına göre yeni Cumhuriyet'in Cumhurbaşkanı Rum, yardımcısı, yardımcısı ise bir Türktü. Yeni Cumhuriyet'in adaya barış ve huzur getirmesi beklenirken Kıbrıslı Türkler ve Rumların arasında anlaşmazlıklar çıktı. Yani adada yaşayan Kıbrıslı Türkler ve Rumlar İngiliz yönetiminden rahatsızken kendileri yönetimi ele alıyorlar ve bundan sonra her şeyin daha güzel olacağı planlanıyordu. Fakat çok uzun süre geçmeden iki toplum arasında çatışmalar başladı. Bu çatışmalar esnasında birçok can ve mal kaybı meydana geldi. Yapılan ateşkes anlaşmasıyla adada yaşayan Kıbrıslı Türkler adanın kuzeyine, Kıbrıslı Rumlar adanın güneyine geçerek ada ikiye ayrıldı. bin dokuz yüz yetmiş dört yılında yirmi Temmuz bin dokuz yüz yetmiş dörtte Türkiye'nin e, devreye girmesiyle yapılan Kıbrıs Barış Harekatı'yla bir ateşkes anlaşması imzalandı ve Kıbrıslı Rumlar Kıbrıs'ın güneyine, Kıbrıslı Türkler de Kıbrıs'ın kuzeyine geçerek araya Yeşil Hat dediğimiz bir sınır çizildi ve o günden sonra her iki toplum kuzey ve güneyde olmak üzere ayrı ayrı yaşamaya devam ettiler çocuklar.
Tabi bin dokuz yüz yetmiş dört yılındaki Barış Harekatı'ndan sonra meydana gelen ayrılmadan sonra Kıbrıslı Türkler, kuzeyde kalan Kıbrıslı Türkler kendi devletlerini kurmak zorunda kaldılar. İlk olarak Kıbrıs Türk Federe Devleti kuruldu. E, bu olaydan, yani Barış Harekatı'ndan yaklaşık bir yıl sonra bin dokuz yüz yetmiş beş yılında Kıbrıs Türk Federe Devleti kuruldu. Kıbrıs Türk Federe Devleti Meclisi kendi yönetme hakkını kullanarak oy birliğiyle aldığı bir kararla on beş Kasım bin dokuz yüz seksen üçte Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni ilan etti. Yani geçici bir süre Kıbrıs Türk Federe Devleti ile yönetildi Kıbrıs Türk tarafı. Daha sonra yine bugünkü devletimiz olan Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni ilan etme kararını aldı. on beş Kasım bin dokuz yüz seksen üçte de Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ilan edildi. K K T C'nin kuruluş bildirgesini kurucu Cumhurbaşkanı Rauf Raif Denktaş okudu. O günden beri ülkemiz Cumhuriyet ile yönetilmektedir çocuklar. Rauf Denktaş kurucu Cumhurbaşkanımız kuruluş bildirgesini okurkenki bir görüntüsü. Evet, bugünkü dersimiz bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.